Şu an tesisde üretim izinli.
Sen önce bir şey sağından bilgi verin. Kaç, ne kadar çeşit, ne kadar hat, ne kadar çeşit.
Bir bilgi var. Burası ne kadar bir alanımız var?
Tabii şu anda 60 dekar üzerinde bizim bir deneme alanımız var.
Güzel.
Yaklaşık kışlık olarak 125 adet denemede, 4 tekerli denemede çeşidimiz var. Ekmeklik buğday. 15-20 civarında makarnalık buğdayımız var. 50 kadar arpamız var. Yazlık denemelerimizde de yine arpa, buğday ve yulaflı toplam 25 adet bu bölgede, bölgenin ürünü olmadığı için yine de 25 tane denedik çeşit olarak. İleri kademeli hatlarda da 850 kadar, 900'e yakın yazlık materyalimiz var. Yine kendi ıslahımızdan çıkan kışlık materyal olarak arpa, buğday ve makarnalık buğdayda 100 civarında kendi melezimizle devam ediyoruz. Bunlar da yine kendi ıslah çalışmalarımızdan çıkan çeşitlerimizle. Burası çoğaltma materyallerimiz.
Evet.
Bunlar artık çeşit efendim.
Ve orada da ıslahçı materyallerimiz var yine. Bu şekilde 60 dekar üzerinde şu anda üretim.
Bu seneki bak gayet güzel. Şey çok iyi görünüyor. Yani
Efendim bu kıraca uygun bir çeşit.
Bu kıraca ve taban araziler için esas
he. Taban için güzel.
Bu sene kıraç olmadı ki her taraf sulak.
önereceğiz.
Yani şöyle söyleyeyim. Bunu biz evvelki yıl Gözlü'de, TİGEM'e denettirdik.
Evet.
Tamam.
Gözlü'de biliyorsunuz efendim her taraf telkin oldu kuraklıktan.
Evet doğru.
30 çeşit içerisinde çoğusu biçilemedi. Bu 90 kilo verdi, öbürleri 50 kiloda kaldı.
Aa, evet.
%50'si de biçilemedi.
İşte muazzam bir şey bu.
Bu kurak için çok iyi efendim.
Harika, harika şey.
Ya bir de bu seneki senede yatmaya bile dayanıklı. Bunda 130 santim boy var.
Tabii.
Evet, o da gelirken bazı yerler yatmış mesela.
Evet.
Bak, orada sel de var.
Gelirken gördük.
Evet.
Yani o senin de etkisi
Burada
O selden dünkü
var.
baraj çok şu anda.
40 milim yağmur yağdı arkadaşlar buraya dün akşam.
Şimdi bunu şu geçen seneyle bu sene arasında bir mukayese yapabiliyor muyuz? Yani şunu geçen sene de denemiş miydik?
Tabii tabii.
Tabii ki. Abi aynı şekilde.
Yani aynı mevsimde yaptığımız zaman şu yağışlar, hani yağışlar iki boyutu var.
Evet.
Yani birincisi vejetatif büyümeyle ilgili boyutu, ikincisi de hastalıkla ilgili boyutu.
Evet.
Yani şimdi yağmurun çok olması
Tabii tabii. Sahada hiç ilaç kullanmadık efendim.
Evet. Burada ilaçlamamız yok.
Yani bizim için böyle bir ortam ilk defa oluyor. Ve biz de ilaç kullanmadık.
yani güzel.
Çeşitlerin performansını göremiyoruz.
Güzel. Yani performansı iyi bu anda. Çok güzel
Evet.
Tabii.
görünüyor.
Evet.
Maşallah. Tebrik ediyorum.
Verim olarak da potansiyeli çok yüksek.
Ne bekliyoruz?
Suluda da ekiyoruz.
Ne bekliyoruz bunun?
Şu an bir ton.
Bir ton bekliyoruz.
Bu fazla ama kıraçta 400-500 kiloya
Yani
500 kiloyu rahat alıyoruz.
eyvallah demiyor.
Zaten kıraçta da ektiriyoruz çiftçilerimize şu anda üretim izinli olduğu için.
bu önemli. Yani tabii.
Ya şimdi şu anda efendim bu çeşit Sivas, pardon Kayseri ve Erzurum Üniversitesi'nde de ekilmiş durumda kışa dayanımını ölçme için. Samsun'da da şey için hastalıklarla ilgili testi var.
Hastalık iyi.
Eskişehir'de de kurakla ilgili ama bu sene Eskişehir'de kurak şeyine gerek yok. Zaten biz bunun kurağı testini yapmışız yani biliyoruz.
Tabii. Allah razı olsun. Yani güzel, güzel bir şey. Elimizde.
Evet.